Şeyhe yapılan rabıta ve himmet isteme doğru mudur diyor. Herhalde biraz rabıtanın ne olduğunu e, öğrenmek istiyor.
Öğrenmek istiyor.
Seyircilerimiz de biz de öğrenelim. Rabıta nedir? Şeyhe rabıta yapmak nedir? E, himmet istemeyi biliyoruz zaten.
Şimdi keşke bu <laughs> bütün bunlar bizim internet sitemizde geniş geniş var bu konuda. Tüm detaylar anlatılıyor orada. Delilleriyle, her şeyiyle. Ben şimdi kısaca bir anlatayım.
Hı hı hı.
Rabıta bağ kurmak demek. Yani meditasyon.
Hı hı.
Yani bir şey, bir şey Allah'a karşı aracı koyup bağ kurmak. Yani Allah'tan gelen feyiz şeyhin vasıtasıyla sana akıyor diye düşünüyorsunuz. Şeyhi çok yüce kabul edeceksiniz. Kendinizde yüce, siz cücelerin cücesi, o yücelerin yücesi olacak. Ve şeyhten yardım isteyeceksiniz. Bunun e, İslam'la uzaktan yakından alakası olamaz. Yani bunun, bu asla olamaz. Bu zaten rabıta Hinduların yogasıdır. O yoga Halid Bağdadi tarafından getirilmiş, Arapçaya tercüme edilmiş. Arapça tercümesinin adı rabıtadır. Bu konuda değerli bir arkadaşımız Ferit Aydın'ın çok güzel bir araştırması var. Kitap olarak da yayınlandı. Onu bizim Süleymaniye Vakfı'nda yaptığı çalışmayı e, iki baskıda yaptı. Bizim sitelerimize giren herkes onu bedava indirip okuyabilirler. Yani bunun İslam'la uzaktan yakından alakası yoktur rabıtanın. Çok sonraları yani işte iki asır falan olmuştur şeye gireli, tarikatlara gireli. Hinduların yogasıdır bu. Yani bir meditasyondur. Yani Allah'la kendi arana bir aracı koymaktır ki Allah'ın hiç affetmeyeceği bir suç olur bu. Yani şirk suçu olur. Öbürü neydi?
Himmet meselesiydi.
Ha, himmet ne demek? Himmet, himmet yardım istemek manasındadır.
Tabii bu öyle yani param yok yardım anlamında bir yardım e, değil herhalde.
Ha. Şimdi, şimdi bu konuda bir hatıram var. Ee, hacda işte Arafat'tan iniyoruz, indik falan. Çok erken geldik. Saat dokuzda otele geldik. Mekke'de. Baktım bizim genç hacılardan bir tanesi kahvaltı yapmış çıkıyor. Hayır dedim, ben kahvaltı yaptım. Ne zaman sen geldin dedi. Ben yedi buçukta geldim dedi. E şey, şeyhimin himmetiyle falan dedi. Peki senden önce gelen var mıydı? Vardı. O kimin himmetiyle geldi? <laughs> Ya peki şey, senin şeyhin nerede dedim. Ya işte dedi, bu sene gelemedi hacı. Peki nasıl burada sana himmet ediyor? Sen inanma işte bu falan böyle şey yaptı. Biraz da böyle zengin kalburüstülerden birisi.
Dedim ki bak sen etrafında birçok hoca var. Ben sen önce şeyhine bir selam söyle. De ki bak böyle bir şey olmaz diyor Abdülaziz Hoca. Asla olmaz ve dinimizin hiçbir şekilde kabul etmeyeceği bir günahtır. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyorsun. Ya Rabbi kulluğu yalnız sana yapar, yardım yalnız sana isteriz diyorsun. Sen ya ben şey yapmam, ben hocaları toplayacağım gel dedi. Sen siz kendiniz anlaşın. Tamam dedim. Aradan en az yirmi sene geçmiştir.
Hoca toplamadı.
Telefonlarıma bile çıkmıyor. Hadi topla bakayım şu hocaları gelsinler de bir oturup konuşalım. Telefonlarıma bile çıkmıyor. Bunlar İslam'la uzaktan yakından alakası olmayan şeylerdir. Bir Müslüman Allah'tan başkasından bu tür yardımları asla isteyemez. İsterse onu ilah yapmış olur. Ne yap, ne yapmış oluyor? Ne, ne düşünüyor bu? Yetiş, himmet ya şeyhim dediği zaman şeyhinin onu duyduğunu düşünmezse söylemez değil mi?
Evet.
Böyle bir şeyi bir insan duyabilir mi? Uzaklardaki birisinin sesini insan duyabilir
Şu astral seyahatle ilgili bir konu.
mi? <laughs> Ondan sonra sizin bulunduğunuz yerde bilmesi lazım. Oraya gelebilmesi lazım. Bu ancak tanrıların yapabileceği bir şeydir. Halbuki Allahü Teala orada. Sana şah damarından daha yakın. Her şeye gücü yetiyor. Yani Cenab-ı Hak haşa emekli mi oldu ki öbürünü çağırıyorsun? O kim? Allah sana şah damarından daha yakınken Allah ve senin arana bir başkasını nasıl sokarsın? Şah damarına küçücük bir iğne batırsan ne olur o insan?
Evet. Tam da bu noktada bağlantılı o zaman, onu da geri gelmişken sorayım. Bu şefaat meselesi.
Hı hı. O zaman ben sana sorayım, hep sen bana sorma. Yani e, burada sen nasıl düşünüyorsun diye sormayacağım. İnsanlar nasıl?
Ki benim, düşün, benim nasıl düşündüğümün de bir önemi yok. Ben ilahiyatçı değilim.
Yok yok. İnsanlar şefaati nasıl algılıyorlar?
Şöyle söyleyeyim, işte bildiğimiz klasik mantık, gideceksiniz.
Yani ahirette Peygamberimiz
Biraz günahınız falan varsa Peygamberimiz ya da şehitler ya da ya da Allah'ın veli kulları, e, şöyle söyleyeyim, e, hani karikatürize edeyim, bu mesele karikatürize edilmez ama hani e, beni bağışlasınlar, siz de bana cevaz verin, e, tefe koymasınlar.
ne yapacak peygamber? Şey, ne yapacak?
Hani bir parça torpil gibi bir şey herhalde, değil mi?
Yani bir kurtarıcı araması, araması değil mi özet olarak?
Evet.
Yani beni kurtar değil mi?
Günah var. O e, diyecek ki bu e, hani yani başka türlü ifade edemiyorum. Yani kontenjandan e, istifade etmek gibi bir şey.
Mesela bir şey hatırıma geldi, bir e, ilahi, yetiş ya Muhammed bugün imdat günüdür diye değil mi? Yetiş, imdat günü. Yetiş. Siz ne zaman birisine yetiş diye bağırırsınız?
İmdat.
Yani çok zordasınız.
Zordayken.
Mesela bir arslan sizi yakalamaktadır ya da bir kurt vardır, bir ayı vardır falan.
Yiyecek.
Yetiş, imdat diye bağırırsınız. Peki ahirette kim kimden korkarak bağırıyorlar?
Şimdi Allah onun cezasını verirken peygamberi çağırmış gibi oluyor.
He. Ne olacak yani? Kimin elinden kurtaracak peygamber?
Yani haşa Allah'ın elinden kurtarılacak gibi bir.
O zaman demek ki Allah'tan daha güçlü olması gerekmez mi?
Allah'tan daha merhametli olması gerekmez mi?
Ama ama bu bu çok e, uç bir bakış. Biraz yumuşat.
Uç değil ama bak gelenek böyle ama.
Hayır. Ben şöyle sorayım, yumuşatarak, yumuşatarak sorayım.
Gelenek böyle.
E, Hazreti Peygamber e, Allah katında önemli bir e, kişilik. Dolayısıyla hani e, onun e, ifadelerin başı, hani onun ricasını kırmaz bakışı var. Yani onu e,
Tamam da nasıl bir rica o yapacak? Bakın şimdi e, mesela birçok birçok bizim bizim her gün her gün okuduğumuz her gün okuduğumuz her namazda hemen hemen okuduğumuz Ayet-el Kürsi var değil mi?
hani elinden kurtarmak gibi,
Orada diyor ki Allah men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Allah'ın yanında şefaat edecek kimmiş? Allah'ın izin vermesi şeklinde olursa başka. Sonra orada kalmıyor. Diyor ki ya'lemu mâ beyne eydihim ve mâ halfehum. Allah onların ne yaptığını ne yapmadığını bilir. Ama peygamber bilemez ki. Peygamber insanların kalbini bilmez. Kalbini bilmediğiniz kişiye nasıl şey? Ya Rabbi sen bilmesin bu çok iyidir mi diyecek. Allah her şeyi biliyor. Dolayısıyla böyle bir kurtarıcılık yok. Mesela şimdi e,
her koyun kendini bacağından asacak, orası için geçerli bir şey olsa gerek o.
herkes tek başına e, hesap verecek. Yalnız şu var, e, mesela yalnız demeyeyim de yani bunu destekler mahiyette o kadar çok ayet var ki. Diyor ki e, şeyde İnfitar suresinin sonunda e, ki işte Kur'an'ın otuzuncu cüzdedir o. يَوْمَ لَا تَنْفَعُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. O gün hiç kimse hiç kimse lehine hiçbir şey yapamayacaktır. Yani hiç kimsenin hiçbir konuda hiç kimseye yardımı, menfaati olmayacaktır diyor. Bunu söyleyen Allah-u Teala. Vel emru yevme izin lillah. O gün emir ve irade Allah'a mahsustur. Peki şefaatle ilgili hadisler ve ayetler var. Onlar ne olacak? Var. Şimdi Allah koyduğu kural gereği bazı kimselere şefaat izni verir. Ama o nasıl? La yemlikûne şefaate illa limen ezine lehu'r-rahmanu ve radiye lehu kavle. Yani o şeyler, şefaat edecek durumlar Allah'ın izin verdiği ve kendi lehine söz söylenmesine müsaade ettiği kişiler için ancak şefaat olur.
Kimdir onlar?
Yani Allahü Teala diyecek ki Turgay gel şuna şefaat et. Ya Rabbi öbürüne? Hayır. Şuna. Kimdir onlar? Onlar şunlar. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerif var işte, şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenler içindir. Büyük günah işlememiş olanların şefaate ihtiyacı yok ki zaten. Neden yok?
Allahü Teala e, Nisa suresinin otuz birinci ayetinde diyor ki: İn tectenibu kebaira ma tunhavne anhu nukeffir ankum seyyiatikum ve nudkhilkum mudkhalen kerima. Eğer yasaklandığınız günahların büyüklerini işlemediyseniz küçüklerini örter görmeyiz diyor. Ve sizi çok güzel bir konuma getiririz. Ben büyük günah işlemediysem, Allah da küçüklerini görmem dediyse benim şefaate ihtiyacım olur mu?
Yok.
Ha yok. Ha, büyük günah işlemişsem, büyük günahların en büyüğü var şirk. Allah şirki bağışlamam diyor. Şirkin altındaki günahı da koyduğu bir kurala göre bağışlar. O limen yeşâ ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ da Allah koyduğu bir kurala göre bağışlar. O da öyle şey değil. Her şeye bir kural koymuştur Allah-u Teala. İşte o büyük günah işlememiş olan bir kişileri bağışlamak istemişse, onun detayları tabii var. Ee, Kur'an-ı Kerim'de bütün detaylarını Cenab-ı Hak anlatmış. Bu da yine bizim sitemizde tüm detaylarıyla anlatılıyor. Ha, o zaman ya Muhammed gel sen şunlara şunlara şey, yani ne demek şunların cennete gireceğini sen bildir. Neden? Çünkü o bütün insanlığın bir arada olduğu yerde Allahü Teala ona değer verdiğini göstermiş oluyor. Sadece Peygamberimiz değil, daha birçok kimse. Mesela Araf'ta bir takım rical vardır. Herkesin, herkesin simalarından tanırlar diye. Her devrin şahitleri vardır ve onlar, onlara Allahü Teala bir takım şeyler verir. Ama bu insanların o kişileri seçme hakkı yok. O kişileri Allah seçer. Mesela bir ayette de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Yani insanlar cennete gitmiş olan kişilerin babalarından, soylarından durumları uygun olanları o cennetteki kişiyi razı etmek için Allah onun yanına gönderecek. O zaman şunun şu şunun durumu uygundur. O cehennemden çıkarır onları, gönderir. İşte bu da bir çeşit şefaat olayı.